Bakalım abi, ikide iki yaptık şu an. İki ışıkta yakalandık. üçe yakalanır mıyız? Yakalanmayız herhalde ya. Gidiyoruz, kırmızı yanıyor şu an. Yeşili görürüz gibime geliyor. Biraz düşürelim abi hızımızı. Burada çünkü fotoğrafımızı çekiyorlar. Harbi E D S var. Hadi bakalım. Evet. Yakalanmadık. Böyle gider umarım. Bugün de şey var. Şu birkaç gündür şey yapıyoruz ya. Nemden, sıcaktan bunalıyorduk. Bugün de böyle bir boğucu bir şey var. Hava var. Yine nem var. Sıcak yok ama bunaltıyor. Sinyal açık kalmış keke. altmış bir Trabzon. Hmm, burada ne var ya bugün? Hemen bir plan yapalım abi. Sağdan sağdan. Geçer miyiz? Geçeriz. Bakın yine aynı hata olacak. O, o vurdu. Vuruyordu lan. Oğlum aynaya bak lan. Aynaya bak, aynaya. Kendi girecek ya yola. Ha, düzeltti bak. Helal olsun. Harbi adam kaldı orada. Milim ya, bir karış kaldı. Dedim kavga falan edecekler herhalde. Ondan bekledim biraz da. İşte abi böyle. Yani orada belki abi süratli olsaydı veya dursaydı mesela geçti. Tamamen hayal ürünüdür arkadaşlar bunlar. Kaza olacaktı. Ben işte bu. Motosiklette bu. İyi güzel artıları çok var. Şimdi işe gitmeye kalksak bu yolu ben geçeceğim. Toplu taşımayla böyle. Şöyle böyle. İşte iki saat, bir saat yıpranıyor insan. Ama işte motorda da böyle gözünüzü açıp kapatana kadar hayatınız değişebiliyor arkadaşlar. Böyle sürprizleri bol, heyecanlı, adrenalinli. Seviyoruz, sevmiyoruz değil ama bunlar da gerçekler. Bunlarla yüzleşmemiz lazım. Ya hayatınız değişiyor derken şu da var. Tamam, çok büyük artısı var size. Yani A noktasından B noktasına gitmeniz için İstanbul'da hem maddiyattan cebinize kalıyor, hem kendinize ait bir aracınız olmuş oluyor. Bakmayın, bu da bir yatırım. Ya bu ölü bir yatırım değil aslında. Yani bence mesela böyle altın alıp dolar almaktansa motosiklet daha canlı bir yatırım. Hem geziyorsunuz arkadaşlar, hem işinize gidiyorsunuz, hem yatırım yapıyorsunuz. Her sene değerleniyor motor. Ben yani zarar ettiğimi hatırlamıyorum. Allah kaza bela vermezse her sene zamlanıyor. Kullandığınız yanınıza kar kalıyor. Şimdi alıyorsunuz. Ben şimdi fiyatlarla pek hakim değilim böyle artık. Ya buldum gibi bir şey kendi motorum, istediğim motoru. Maxi scooter abi. Benim elim ayağım. Her yere gidiyoruz. Kampımıza gidiyoruz. Uzun yola çıkıyoruz. İşe gidiyoruz. Hastaneye gidiyoruz. Her yere ya.
Fiyatları ben aldığımda bambaşka fiyat ya. Ben yirmi bin liraya aldım. Şaka gibi bir fiyat. iki ay sonra alacağım. üç ay sonra biraz daha biriktireyim. Zorlanmayayım. İşte sigorta parası, noter masrafı, işte top case takarım, kask alayım bir tane, branda falan erteliyorsunuz. İşte o zaman bir zam geliyor veya işte Allah korusun yüzyılda olan bir felaket, pandemi. Bir patlak verdi abi. Benim aldığım motor yirmi bin liralık motor. Şu an kırk beş bin lira. Almaya kalksanız kafayı yersiniz. Düşünsenize yirmi bin lirası nereye, kırk beş bin lira nereye? İnsana bunlar koyuyor arkadaşlar. Maddiyat bir şekilde çalışılıyor, kazanılıyor. Bir yerden toplu para geçer elinize. Şimdi ne bileyim, bilmiyorum, şans oyunları falan oynuyor musunuz? Oradan geçer. Veya ne bileyim annenizden, babanızdan, büyüklerinizden geçer, alınır. Ama işte bu yirmi bin liraya alacağınız şeyi kırk bin, kırk beş bin liraya almak bana şahsen çok koyuyor. Gidiyorsun abi arabanla veya otobüste, diyorsun ki görüyorsun artık. İşte motor videoları falan izliyorsun. Diyorsun ki abi tamam ya ben alacağım, veya bir motorcu arkadaşınız olur. Genelde öyle oluyor biliyor musunuz? Artçı olarak geliyor bende, adamın fikirleri değişiyor, hayatı değişiyor. ellilikten başlıyor. Ben de öyle başlamıştım. Ben hiçbir zaman böyle yüksek C C motor önermiyorum. Allah korusun gaza geliyor insan. Yapılmayacak hareketleri yapıyorsun. Mesela ufak bir motor diyorsun ki ben buradan geçemem ama adamın tecrübesi de yok. Güçlü makine varsa abi geçilmeyecek yerden geçmeye çalışıyor. Ne oluyor? Kaza oluyor. Belki hasar kalıyor. Ama bir hasar oluyor yani. Maddi hasar oluyor. İşte karşı tarafın hasarı oluyor. Adamda, kullanan adamda hasar oluyor. Ya başlamadan serüven bitiyor. ellilik motorda riskler biraz daha düşük. Kaza yaptın hani kaçta gidiyorsun ki maksimum yetmişle, biraz daha böyle hasar daha az oluyor. Ya bu da işte şey oluyor, siz düşe kalka öğreniyorsunuz arkadaşlar. Sen dikkatlisindir, karşıdaki dikkatsiz abi. Geliyor sana bir çarpıyor. Tık. Şimdi yetmişte bir düşmek var, bir de yüzde yüz yirmi ile düşmek var. Bir de dediğim gibi böyle cesaret gelmiyor. Diyorsun geçemem falan. Geçmeyeyim. Hatayı daha az yapıyorsunuz. Ama kuvvetli makine olunca gaza geliyor insan. Yapıyorsunuz. Yani ellilik motor bence başlangıç için ideal. <clears throat> Bazıları diyor yetersiz kalıyor falan da abi. Sağa gireceğim mi sen? Yok. Abi adamın hiç tecrübesi yok. Yetersiz kalacak. Sonra zaten kendi istediği motor tarzını bulacak. Adam belki scooter sevmiyor abi. Ben şimdi scootercıyım. Niye biraz daha rahatımıza düşkünüz? Doyduk. Yani Racing'den kullandık. Cross'ta kullandık. Daha düşük modelle kullandık. Daha yüksek modelle kullandık. Kendi modelimi buldum. Şimdi ben scootercıyım diye size böyle maxi scooter veya ufak P C X gibi, N M X gibi motor öneremem ki. Sen ufaktan başlayacaksın. Sonra hayatın değişecek, şey olacak böyle. Sorgulamaya başlayacaksın. Sana hangi motor hitap ediyor? Ona göre abi racing mi? Baktın racing hoşuna gidiyor. Olabilir. Zevk veren tartışılmaz. Adam racingçi. Böyle benim gibi pılını pılıntını toplayıp böyle hadi kampa cümbür cemaat veya uzun yola köye. Tamam gidersin. Yerim az olur ama onun da çözümü var. Atarsın bir top case.
Veya ne bileyim sırt çantası. Öyle fazla eşya almamak şartıyla onun tadı da ayrı. Daha seri, anladın mı? Ben scooter'la basıyorum. Otomatik zaten. Kalkana kadar adam uzuyor gidiyor. E ne oluyor ondan sonra? Diyorsun ki görüyorsun. Anlıyorsun bana göre değilmiş. İşte cross alayım. Dağ tepeye çıkarım. Onunla oynarım böyle oyuncak gibi falan. Merdivenlerden atlarım. İşte araziye girerim. Oraya girerim, buraya girerim. Ya onu da yaşıyorsun. Ne oluyor abi? Bu sefer şey oluyor, hastalık gibi oluyor zaten. Ben giremem ama. Sen girdin de. Hastalık gibi oluyor. Sonra daldan dala abi. Yükselteyim diyorsun motoru. iki yüz elliden altı yüze geçeyim. Ne var abi? Misal C B F altı yüz. Bakın Cross'tan C B F altı yüze geçtik. Biraz daha böyle yüksek motor. İşte Afrika Twin. Bu şekilde böyle böyle gidiyor. Hem motoru güncellemiş oluyorsunuz hem tadı farklı oluyor ya. Hepsi, hiçbiri birbirini tutmuyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yine trafiğe karıştık. Dur kanki ben geçeyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik, şimdilik benden bu kadar.